Selamun Aleyküm arkadaşlar. Çocuğun dil eğitiminde kalmıştık. Sayfa yetmiş ikiden devam ediyoruz. Ve min cihetin saniye. Bu ifade diğer taraftan demek arkadaşlar. Ve min cihetin uhra şeklinde de kullanılır. Yani ikinci yönden demiyoruz da diğer yönden. Hani demişti ya çocuk ilk sene konuşamayabilir. Bundan dolayı endişeye gerek yok. Diğer taraftan ise rubbema bede'et tiflu, belki çocuk başlayabilir. Fissenetil ula, ilk senesinde minel umri, ömründen. Yani bir yaşın içinde çocuk başlayabilir. Bil kelami vahdehu, tek başına konuşmaya başlayabilir. Erkenden konuşabilir. Fezalike emrun la yahmilu alel havfi vel kalaki. Bu da aynı şekilde endişeye ve korkuya mehal vermeyecek bir iştir. Niye mahal versin ki? Liyennehu tabi'iyyun. Çünkü bu doğal bir durumdur. Yani çocuk bir yaşında gayet tabii konuşabilir. Diğer taraftan çocuk belki de ömrünün ilk senesinde tek başına konuşmaya başlayabilir. Bu korku ve endişeye mahal vermeyecek bir durumdur. Çünkü bu durum doğaldır. Ve huve, bu tek başına konuşması nedir? El amelul muhimmul evvelu, ilk önemli iştir. Fi mecali tefkirihi, çocuğun düşünme dünyasında, düşünme alanında ilk önemli iştir. Ellezî yurâfikul kelimati, kelimelerine eşlik eden, elleti yentikuhâ, konuşmuş olduğu, vel işârâtilleti yesta'miluhâ, kullandığı işaretlere. Çocuğun tek başına konuşması, kullandığı işaretlere ve konuştuğu kelimelere eşlik eden fikir alanındaki ilk önemli iştir. Vel hakikatu, hakikat, enne taallumel kelami min canibit tifli. Çocuğun konuşmayı öğrenmesi yümeyyizu, belirginleşir, öne çıkar. Ne zamanda nihayete ameliyetin taviletin min numuvihi, gelişimindeki uzun uğraşlar sonucunda ortaya çıkar. İz, çünkü yebde'u, çocuk başlar, ba'de zâlike, bundan sonra başlar, fi izhari nuzcihi, olgunluğunu göstermeye ve tekaddumihi an tariqi savti vel kelimati, kelimeler ve ses yoluyla ilerlediğini göstermeye başlar. Hakikat şudur ki çocuğun konuşmayı öğrenmesi gelişimindeki uzun uğraşlar sonucunda ortaya çıkar.
Çünkü bundan sonra çocuk olgunluğunu ve kelimeler ve sesler yoluyla ilerlediğini, olgunlaştığını göstermeye başlar. Çünkü çocuk bundan sonra kelimeler ve sesler yoluyla ilerlediğini, olgunlaştığını göstermeye başlar. Evet, fazla ilerlemeden kelimelere bakalım. Ve min ciheti saniye bir kalıp dedik. Diğer yönden, diğer taraftan. Rubbema belki, bede'e yebde'u başlamak, vahdehu tek başına, la yahmilu alel havfi nasıl mana verdik? Korkuya mahal bırakmayacak. Yani korkuya sevk etmeyecek. Hamele yahmilu korkuya taşımayacak, hamletmeyecek kullanıyoruz. Kalak geçti birkaç kere, endişe. La taklak diyor mesela Arap. Endişelenme. Tabiiyyun Türkçe'ye geçmiş. Tabii, doğal. Mühimmun mühim bir mesele diyoruz, kullanıyoruz. Mecal alan. Rafaka yurafiku arkadaşlık etmek, refik arkadaş. Nataka yantiku konuşmak. Taalleme yeteallemu taallumen öğrenmek. Enne taallume ismi nasb etmiş. Kelami de taallumenin muzafın ileyhi geliyor geliyor. Yümeyyüzü cümlesi de ennenin haberi olmuş oluyor arkadaşlar. Evet. Meyyeze yümeyyizu öne çıkmak, belirgin olmak. Davilun, daviletun uzun. Azhara yuzhiru izharan ortaya çıkarmak, izhar etmek. Nazace yanzicu geçmişti. Nuzcun olgunlaşmak. Takaddum öne çıkmak, ilerlemek. Takaddem der mesela Arap. Öne çık. Ondan sonra saut ses. Devam edelim. Ve yemilu meyleder kim? Adedun kebirun minel ummahati. Birçok anne. Bunu bu şekilde tercüme edelim. İla zanni zannetmeye meyleder. Yani birçok anne zanneder. Neyi? Bi enne tehaddüse konuşmak ile tifli çocukla emrun la cedva minhu kendisinde fayda olmayan bir iştir. Yani birçok anne çocukla konuşmanın faydasız bir iş olduğunu zanneder. لِأَنَّهُنَّ çünkü anneler la yakdirne ala fehmi ma'nel kelimati leti yantikuha çocukların, çocuğun konuşmuş olduğu kelimelerin manasını anlayamaz. Anlamadığı için de sanki ben bununla boşuna konuşuyorum zanneder. Halbuki ve hâzâ ra'yun bu görüş, bu düşünce, bu zan yantavi ala hata'in baligin son derece hatayı barındıran bir görüştür. Fettabi'u el musikiyyu musikili melodili tabiat ellezî yettesimu bihi savtul beşeriyyu insan sesinin nitelendiği bu melodili tabiatı nedir? Huvellezî yumekkinu tifle çocuğun yapmasını sağlayandır. Min binai müfredatihi kelimelerini bina etmesini sağlayandır.
Bu görüş son derece hatayı barındıran bir görüştür. Son derece yanlış bir görüştür desek daha iyi tercüme etmiş oluruz. Çünkü insan sesinin nitelendiği o melodimsi, musikili tabiatı çocuğa kelimelerini oluşturmasını sağlayan şeyin ta kendisidir. Yani sen çocukla konuş, o bir yerlere onu depolar, daha sonra konuşması hususunda onu kullanır. Tereddüt etme ve çocuktan bıkma. Evet, male yemilu meyletmek, Türkçe'ye intikal etmiş. Adedun kebirun minel ummahati, annelerden büyük bir adet. Böyle diyeceğimize birçok anne dedik. Male ila, gördüğünüz gibi harfi ceri burada gelmiş. Ezzan görüş, zannetme. Tahaddese yetehaddesu tahaddüsen konuşmak. La cedva min, bu bir kalıp arkadaşlar. Faydasız demek. Cedva faydalı olan şey. La cedva faydasız. Li'ennehunne, gördüğünüz gibi anneler müennes olduğu için onlara cemi müennes zamiri göndermiş. Hunne lam harfi cer. Enne ismin nasb haberini refedenlerden. Hunne ennenin ismi mahallen mensup olmuş. La yakdirne ala fehmi nokta nokta bu cümlede ennenin haberidir. La yakdirne kadera yakdiru yakdiru yakdirani yakdirune takdiru takdirani yakdirne. Fiil muzari cemi müennes gaybi arkadaşlar. Fehmun anlayış, ra'yun görüş, intava yendavi, dava yatvavi geçmişti sanki daha önceden bunun sülasisi. Aslında intava dürülmüş demek. Matviyun manasında dürülen. Ve semavatu matviyatun biyemini. Gökler Allahu Teala'nın kudret eli tarafından dürülmüştür ayet-i kerimede geçiyor. Dolayısıyla dürülen şey nedir? İçinde bir şey barındırır. O manada kapsayan, barındıran manası veriliyor. Baligun artık baligut takit, son derece karmaşık geçmişti. Bu da hataun baligun, son derece hatalı demek. Tabi'u tabiat, musiki kullanılıyor. İtteseme yettesimun nitelemek, işaretlemek gibi manalara gelir. Y D S'de çok çıkar. Evet, başka müfredat geçmişti. Devam edelim arkadaşlar. Vel nulgil en nazreten. Şimdi bir göz atalım. Neye? Ala merahilit ta'limi kâffeten. Eğitim aşamalarının tamamına şöyle bir kısaca göz atalım. Daha neye göz atalım? Velleti yestadi'ul âbâ'u tenfîzeha. Babaların uygulayabileceği şeylere şöyle bir göz atalım. Fekable külli şey. Her şeyden önce Yenbeği gerekir. Lil ebeveyni, anne ve babaya gerekir. Ne gerekir? Ey yetezerra'a bis sabri, sabırla sıkıntıların üstesinden gelmeleri gerekir. Ve yuhavila el ibtisame, gülümsemeye çalışmaları gerekir. Fi vecihi tıflihime, çocuklarının yüzüne karşı gülümsemeye çalışmaları gerekir. Kadrel mustata'i, mümkün mertebe, gücü yettikleri sürece. Ve la be'se, bir beis yoktur. Fi ihraciha, ses çıkarmalarında, ve tekrariha, o sesleri tekrar etmelerinde, neye? Ala mesami'ihi, çocuğun duyabileceği yerlerde. Şimdi bütün öğrenim aşamalarına ve babaların uygulayabileceği şeylere şöylece bir göz atalım. Her şeyden önce anne ve babaya sabırla sıkıntıların üstesinden gelmeleri ve çocuğun yüzüne karşı mümkün mertebe gülümsemeye çalışmaları gerekir. Ses çıkarmalarında herhangi bir ses fark etmez ve o sesleri çocuğun duyabileceği yerlerde tekrar etmelerinde bir beis, bir sakınca yoktur. Kelimelere bakalım.
Elga yulgi ilgaen, atmak. Ve elgaytu aleyke muhabbeten minni, Taha suresinde.
Sana tarafımdan bir sevgi attım, sevgi verdim.
Ve elgâ asak, Musa Aleyhisselam'a asanı at. Burada emri gayip, nefsi mütekellim ma'al gayr. Yani li ulqi li nulqi. Emir lamı ne yapıyordu arkadaşlar? Fiili muzari cezmediyordu. Burada da cezim hali ya'nın düşmesiyle. El-an zaten şimdi. Nazraten normalde bir bakış demek ama biz bir bakış atalım demiyoruz. Bir göz atalım diyoruz. Ondan dolayı burayı öyle çevirdik. Normalde nazraten bir bakış demek arkadaşlar. Nazara yanzurudan bakmak. Merhaletun merhale aşama cemisi merahil. Kafeten bir şeyin tamamı demek. Hepsi. Ebun aba, ebunun cemisi babalar. Kable külli şey bir kalıp her şeyden önce, daha önce de geçti sanırım. Tezerra'a yetezerra'u.
Zera'a yezra'u zer'an kökünden geliyor.
Kol ile arşın ile ölçmek manasında ama tezerra'a bis sabri bir deyim arkadaşlar. İkisi beraber kullanılıyor. E, liyetegallebe ala meşakilihi manasında, yani sıkıntılarına galip gelmek, sıkıntıların üstesinden gelmek manasında bu iki kelime arkadaşlar. Havele yuhavilu girişmek, denemek, gülümsemeyi denemeleri lazım dedik zaten. Kalkışma manasına da gelir. Kadral mustata' Gücü yettiği miktarda demek. Ama biz daha çok mümkün mertebe kullandığımız için o şekilde tercüme ettik. Devam edelim. Ve rubbema belki de kâne müstahsenen hoş karşılanır. Ne? Demcu bazıl makati'i bazı ses parçalarını
demcetmesini, bir araya getirmesini hoş karşılamak gerekir.
Ba'dhiha bi ba'z birbirleriyle. Ve leyse mine'z-zaruriyyi zorunlu değildir. Ne en tueddiyel kelimatul ula ilk kelimelerin ifa etmesi manen bir mana. Lede tifli çocukta. Çocukta ilk kelimelerin bir mana görevini ifa etmesi zorunlu değildir. Belil muhimmu bilakis önemli olan şey nedir? Müsaadetu tifli çocuğa yardım etmektir. Fi tensikil asvati sesleri dizmede, düzenlemede, bir araya getirmede daha ne de yardım etmek gerekir. Ve garsu mefhumi taklidil kibari büyükleri taklit etme mefhumunu ekmek gerekmektedir. Kazımak gerekmektedir. Fi zihnihi çocuğun zihnine kazımak gerekmektedir. Ve huve işte bu iş büyükleri taklit etme mefhumunu çocuğun zihnine kazıma işi nedir? Emrun cevheriyyun değerli bir iştir. Fîmâ yeteallaku bi taallumil lugati dil öğrenme ile alakalı olan önemli bir iştir. Daha ne ile alakalı ve bil eşkalil uhra diğer şekiller ile minen numuvvil cismiyyi vel fikriyyi zihinsel, fikri ve bedensel gelişimi gibi diğer şekillerle alakalı da önemli bir iştir. Belki de bazı kelime ve ses parçacıklarını birbirleriyle bir araya getirmek güzel karşılanmalıdır, hoş karşılanmalıdır. Ve bu kelimelerin, bu seslerin çocukta bir mana ifade etmesi zaruri, zorunlu bir durum değildir. Bilakis önemli olan çocuğa sesleri bir araya getirmede ve büyükleri taklit etme olgusunu zihnine kazımada yardım etmek önemli bir iştir. Ki bu da dil öğreniminde ve fikri ve bedensel gelişimi gibi diğer şekillerle alakalı olan önemli, öz, temel bir iştir. Kelimeleri söyleyelim. Rubbeme belki çok geçti. Müstahsen, istihsen dedik. Güzel görülen şey. Demc, demece, yedmucu bir araya getirmek, meczetmek manasında. Makta makati'a geçmişti. Ba'zıha bi ba'd, ba'duha ba'd, ba'duha min ba'd. Bunların hepsi bir kalıptır ve birbirleriyle demek. Bazısı bazısıyla demeye gerek yoktur arkadaşlar. Leyse ismini ref haberi nasb eden kelimelerden de biliyoruz. Minet daruri işi bir cümle olduğu için, yani harfi cerle başladığı için leyse'nin mukaddem haberi zaruri değildir. Mecburen öne geçmiş. En tueddiyel kelimatül ula şeklinde devam eden cümlede leyse'nin ismi olmuş oluyor arkadaşlar. Edda yueddi tueddi müennesi başında nasb eden edatlardan en var ve sonunu nasb etmiş arkadaşlar. Ledet tıfli, leda normalde yanında demek, çocuğun yanında demeye gerek yok, çok kullanılır. Çocukta diyoruz. Bel bizim Türkçedeki bilakis manasında. Tensik, nessaka yunessiku tensikan, dizmek, böyle boncukları ipe dizme manasına gelir, koordine etme manasına gelir, koordinasyon, tanzim gibi manalara gelir arkadaşlar. Gars, hadis-i şerifte de geçiyor ya, men garasa garsen, her kim bir fidan ekerse, fidanı ekmek manasında. Burada da mecazen zihne o olguyu ekmek, kazımak manasında kullanılmıştır arkadaşlar. Cevher daha önce geçmişti. Bir şeyin özü, temeli, en önemli kısmı dedik. Ondan sonra başka da bir şey yok. Evet, burada kalmış olalım. Bir dahaki derste devam ederiz inşallah. Allah'a emanet olun.